Kısmet olup da dinleyemediğimiz çok değerli bir sanatçı var aramızda. Evet. Bu sanatçımız gerçekten saygıdeğer, her şeyden önce tam bir beyefendi, güzel bir insan, sanatçı olduğu kadar ayrıca çok büyük bir besteci. Değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirler, Türkiye'nin sanatçısı ve bestecisini huzurlarınıza alkışlarla alıyorum. Gökhan Güney!
Teşekkür ederim. Haydi eller. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Allah bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ay ay ay. Bana cefa ediyorlar bilmem nedendir. Benim korkum senden değil kaderimdendir. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli edendir.
Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Allah bizi ömür boyunca. Çok teşekkür ediyorum. Allah kimseyi ayırmasın. Bak amin diyen kullarına sen bu güzellerden bak ya Rabbim. Bak herkes amin diyor. Çünkü ayrılık iyi bir şey değil. Dünyanın en kötü şeyidir ayrılık. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de sizin gibi davetliyim buraya. Çok her şey bir tesadüftür. Cihan kardeşimi tanıdım. Sonra başkanımı tanıdım. Çam, Çamoluk'tu değil mi? Çam, karıştırmayayım da başka şeyle. Çamoluk'tu, evet, Çamoluk Derneği'nin e, bu güzel gününde sizlerle olmaktan çok mutluyum. Ben bir sorayım kendime, bak nerelisin, nerelisin, söyle bana nerelisin, Çamoluk mu, Giresun mu, söyle bana ner. Efendim ben, annem Gaziantep'li, babam Hataylı, yani Reyhanlıyım ben. Geçen gün olaylar oldu ya Reyhanlı'da. Ben oralıyım. Ama neticede Türkiye'liyim abi. Türkiye'de, daha doğrusu dünya her yerinde, Türk'ün olduğu her yerde ben oralıyım. Ee, benim bir yaratılışım vardır. Belki filmlerimden de anlıyorsunuz. Benim